Başka ne koyacaksın?
Biraz da karabibere ihtiyacımız var.
Peki suyunu ne zaman ekleyeceksin?
Şu an biraz kavrulması gerekiyor bunların. Süt girecek 1,5 bardak. Daha sonrasında su.
Çorbaya pazı da koyacak mısın peki?
Evet, en sonunda pazıları atacağım. Pazıların biraz daha yeşil kalması gerekiyor. O yüzden en son pazılar girecek.
Körili karnabahar çorbasına süt ve su ekleniyor. Doğranan pazı yaprakları çorba tenceresine bırakılıyor.
Göz kararı biraz daha su ekledik.
Gözüne az mı geldi?
Evet, pazıları ekleyince az geldi.
Fırında çok az közlenen kapya biberler doğranarak salata kasesine konuluyor.
Benim bulgur pilavıma, yeşil mercimekli bulgur pilavıma öğrenci pilavı. Ben bunu öğrenciyken yapıyordum. Sürekli yapıyordum, yiyordum diyordu kendisi. Bugün kendisi önümüze yeşil soğanlı bir mercimek salatası çıkardı. Bunu bugün masada kesinlikle dile getireceğim. Yani Mert Bey'in benden çekeceği var. Hayırlı olsun şimdiden diyorum.
Kara şimşek gibi <laughs> yiyoruz mercimekleri, yiyoruz mercimekleri, içimizden mercimek evi çıkacak. Gerçekten kara mercimek, kara mercimek, büyük mercimek, küçük mercimek çok oldu. Salataya da koydular, pilavını yedik, salatasını, her şeyini gördük. Sağ olsunlar.
Mert Bey'in yemekle alakası olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu benim fikrim. Asıl yemeklerde göreceğiz. Ama kendisini yemeklerle ilgili yorumlarda anladığım kadarıyla hiçbir şey hakkında yorum yapamıyor. Gerçekten bir bilgisi yok. O yüzden yemek yapabileceğini düşünmüyorum. Menüsü basit. Belki tatlıda zorlanabilir.
Vallahi dün salatasına hazır konserve ürünler koyduğu için Nurullah çok eleştirilmişti. Sana da bugün aynı eleştiriyi yaparlar mı dersin?
Benim için o eleştiri sadece büyük olduğu içindi, yapmış olduğum eleştiri de. Sonuçta birbirimizin menüsünü bilmiyoruz ve arka arkaya gelmesi bir tesadüf oldu.
Aslında hazır ürün kullanması eleştirilmişti.
Ama sonuçta kornişonu kendim yapamayacağım için ve arkadaşlar da kendileri yapamayacağı için doğal olarak kullanmak zorunda kalıyoruz.
Doğranan kornişon turşuları salataya ekleniyor. Salatamız hazır mı artık?
Evet, salatamız hazır. Sadece yağ ve eksisi kaldı, onu en son artık. Şimdi pastamızı birleştirebiliriz aslında.
Ya da tavukları da kızartabiliriz.
Evet, o da olabilir.
Kızaran patlıcanların yerine yenileri yerleştiriliyor. Patlıcan fettenin sosu için kabuğu soyulan domates küp şeklinde doğranıyor. Bu arada Seren demiş ki, Mert yemeklerle ilgili yorum yapamıyor. O yüzden yemek yapabileceğini de düşünmüyorum demiş. Seren'e ne söylemek istersin?
Çünkü Seren Hanım gibi hiçbir şeyimi yakmadım. Sanırım yakmamız gerekiyordu anladığımızı bilmesi için. Seren Hanım'a sadece gülüyorum. Asla enerjimi bozmuyorum onun için.
Fette için kızartılan son patlıcanlar da tabağa alınıyor. Şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi hemen domates sosu yapacağım.
Bu arada yoğurtlu sosunu da şimdiden yapman lazım.
Onu da yapalım hemen. O çok zaten yoğurt ve mayonez girecek ona.
Fettenin malzemelerini ne zaman birleştireceksin?
Fette şu an bittikten sonra işlemler birleştirebileceğiz artık.
Zaten son aşaması.
Patlıcan fette için bir kaseye alınan mayonez ve yoğurt iyice çırpılıyor. Tuz eklenen yoğurtlu karışım fettenin üzerine konulmaya hazır. Patlıcan fettenin sosu için kavrulmaya başlayan domateslerin üzerine baharatlar ve salça ekleniyor. Tam olarak sosa neler koydun?
Domates sosumun içerisine domates salçası koydum. İçerisine biraz karabiber koydum, biraz pul biber koydum. Daha sonrasında şimdi onu pişirdikten sonra işlemimiz bitecek. Mayonezli yoğurtlu sos hazırladım. Yine az bir şey karabiber ve tuz eklendi.
Patlıcan fettenin domates sosu pişmeye devam ediyor. Ve son 18 dakika. Ay, yetişecek mi acaba?
Tamam Gürbüz, yetişiyoruz.
Ve nihayet ballı medoviyi yapmaya başlıyoruz.
Ballı medovik, ben bunu Azerbaycan'da yedim. Rus pastası olarak geçiyor ve her yerde satılıyor. Dilim dilim halinde alıp ben de yiyordum. Gittiğim ülkelerde tadına bakıyorum çünkü lezzetlerim bende. 8 kat olması gerekiyor en az. 7 kat bile olsa asla kabul etmem. Çünkü her şeyin bir usulü var ve usulüne göre yapmalı. Eğer yapamayacaksa da tercih etmemeliydi.
Bu arada Seren demiş ki ben ballı medovik tatlısını Azerbaycan'da yedim. En az 8 kat olması gerekiyor. 7 kat bile olsa asla kabul etmem çünkü her şeyin bir usulü var demiş.
Yo, bunun katıyla alakalı herhangi bir usul söz konusu değil.
Bu arada krema çok sıvı olmuş ya.
Sıvı oldu, donmadı.
Orijinali böyle değil değil mi?
Değil, yetişemedi galiba bu, bilmiyorum.
Onun bir şeyini eksik yaptın galiba.
Yo, onda eksik yok.
Kıbrıs tavuk dolması için hazırlanan tavuk etleri bol yağda kızartılıyor. Ballı medoviğin kekinden artan parçalar blenderla eziliyor. Üst üste dizilen kekin her bir katına krema yerleştiriliyor. Son olarak pastanın üzerine kek kırıntıları yerleştiriliyor. Ya bu kekin renginin biraz daha koyu olması gerekmiyor muydu?
Renk olarak biraz daha koyu olabilirdi ama çok fazla pişirince çok sert oluyor bu. Hemen kızaran bir hamur. O yüzden orta derecede kızartmayı tercih ettim.
Ters yüz edilen Kıbrıs tavuk dolmaları yağda kızarmaya devam ediyor. Körili karnabahar çorbası blenderla çekiliyor. Patlıcan fette için kızartılan patlıcanların üzerine domates sos ve hazır konserve nohut ekleniyor.
Evet, bolca nohut koyuyoruz.
Patlıcan fetteye son olarak mayonezle karıştırılan yoğurt ekleniyor. Sunum tabağının kenarlarına kıtır kıvamdaki lavaşlar yerleştiriliyor. Ve ara yemeğimiz patlıcan fette tamam mı?
Çorba tamam, salatamız tamam. Bunların yağın eksisini sonra koysam oluyor mu?
Onları sonra koyabilirsin ama yemeklerin üstlerini kapatsan iyi olur.
Tamam, şunları bir alayım. Bunu kullanacağım.
Ana yemekte sunulacak Kıbrıs tavuk dolmaları iki ayrı tavada kızarmaya devam ediyor. Vallahi yemeklerin hazır galiba.
Evet, yemeklerimiz hazır Gürbüz.
Ters yüz edilerek kızartılan Kıbrıs tavuk dolmaları da neredeyse hazır.
Gürbüz, ben bir giyinip geleceğim. Ben giyinene kadar bunlar kısık ateşte pişsin. Hemen geliyorum.
Hadi koş koş. Son 4 dakika.
Tamam, hemen geliyorum Gürbüz.
Kıbrıs tavuk dolması güzel bir yemek. Yapılırsa güzel. Onu da yapabileceğini düşünmüyorum. İçindeki sebzeleri vesaire nasıl olacak, ne kullanacak tam bilmiyorum. Yani içindekileri belirtmemiş, sebzeli mi değil mi? Güzel bir yemek aslında ama onu da kurutacaktır. Doğru düzgün saramayacaktır. Önümüze böyle bir şey gelecektir kesinlikle.
Mert Bey bir Adanalı olarak çok farklı bir menü çıkartabilirdi bence. Aşırı basite kaçmış. Çok kolay yemekler seçmiş. Ne yapacak çok merak ediyorum. Lezzetleri nasıl olacak? Ama ben bu kadar kolay ve basit bir ürünün çok da lezzetli olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Evet Gürbüz geldim.
Vallahi çabuk geldin.
Geldim geldim hemen geldim.
Şöyle bir bakayım sana. Çok şıksın.
Güzelmiş mı? Teşekkür ederim.
Ana yemek olarak sunulacak Kıbrıs tavuk dolması da nihayet hazır.
Çok yoruldum ama değdi. Güzel, güzel menü çıkarttım. Umarım beğenirler.
Zor muymuş?
Zor. Çok zordu gerçekten.
Peki değdi mi?
Değdi.
İyi ki buradayım diyor musun?
İyi ki buradayım gerçekten.
Harikasın. Bu arada son 30 saniye. Zuhal Hanım gelmek üzeredir. Kızaran Kıbrıs tavuk dolmaları da tavadan alınıyor. Zuhal Hanım geldi. Hadi aç hemen kapıyı.